Evet arkadaşlar, size bugün El Nino ve La Niña'dan bahsedeceğim. El Nino ne demek? Kısacası ondan bahsedeyim. El Niño'da Pasifik Okyanusu'nda Alize rüzgarlar dediğimiz ticaret rüzgarlarının hızının yavaşlaması da oluşuyor. Hızlıdaki işte rüzgardaki hızın yavaşladığı zaman alttan ne oluyor? Soğuk su çıkamıyor. Bu da ne demek oluyor? Dünyanın küresel anlamda ısınma dönemi oluyor. Şimdi La Niña'dan bahsedeceğiz. La Niña ise El Niño'nun tam tersi bir olay. Bu da ne oluyor? Alize rüzgarları dediğimiz ticaret rüzgarları hızı artıyor. Üstteki yüzey suyu süpürüyor. Süpürdükten sonra alttan ne oluyor? Soğuk su akıntısı çıkıyor. Şimdi bundan ne oluyor? Bunlar bizi doğrudan etkilemiyor. Dolaylı yoldan etkiliyor. Bizim ülkemiz olarak. Nasıl etkiliyor? Basınçlardaki değişme oluyor. Hava kütlelerindeki değişiklikler oluyor. Bunlar bu yerde etkileniyor. Ama en fazla etkilenen yer neresi oluyor? Tabii ki Arktik bölge dediğimiz kutup bölge. Kutup bölge bundan ne oluyor? Bayağı bir etkilenme oluyor. Şimdi diyoruz Türkiye'de işte El Niño kışı, yok La Niña kışı deniliyor. Bu söylenim yanlış bir durum. Şimdi bu El Niño ve La Niña bizi Türkiye'yi doğru yoldan değil dolaylı yoldan etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Mesela kışın baktığımızda kutup kökenli dediğimiz soğuklar geliyor. Oradaki soğukların hava kütlelerinin hareketleri basınçlarda ve bizim dediğimiz salınımlar var. Arktik salınım, Kuzey Atlantik salınımları ne yapıyor? Buranın etkileyerek bizim hava sistemini dolaylı yoldan etkiliyor bu durum. Sonrası ise dediğimiz bu La Niña dönemi 2025'te ne oldu? Sona erdi ve ne oldu? Nötre geçtik. Geçen yıl ne vardı? Geçen yıl ise El Nino dönemi vardı. El Nino dönemi olduğu için biz ne olduk? Kış, Türkiye'de kış ne oldu? Ilık geçti. Bu dönem ise dediğimiz daha çok Karadeniz bölgesi ne oldu? Daha fazla etkilendi. Soğuk açısından ve kar açısından. 2020 yılına bakacağız. 2020 ile 2023 yılında La Niña vardı. La Niña döneminde ise Türkiye 2021-2022'de ciddi anlamda soğuk olarak geçti kış olarak. Ama 2023'te hiç beklenmediği dönemde aynı şekilde La Niña gerçekleştiğinde ise triple La Niña oldu. Triple La Niña'da ise ne oldu? Biz kurak zamanı yaşadık.